Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'de 24. hafta heyecanı yaşandı, Galatasaray haftayı bay geçti. Sarı Kırmızılı kulüp bu arayı İstanbulspor ile hazırlık maçı yaparak değerlendirdi. Gelirlerinin deprem bölgesine aktarıldığı karşılaşmayı Cimbom, Milot Rashica, Sergio Oliveira, Bafetimbi Gomis, Emin Bayram, Nicolo Zaniolo ve Leo Dubois'un golleriyle 6-0 kazandı. Transferde yoğun mesai harcayan ve devre arasında kadrosunu Kaan Ayhan, Nicolo Zaniolo ve Samadekube ile güçlendiren Aslan, Renato Sanches, Paulo Dybala ve Angel Di Maria için de bastırmıştı. Fakat 3 transfer de 5 Mart'ta sona eren uzatmalı döneme yetişmedi. Başkan Dursun Özbek ve Erden Timur önderliğindeki kurmayları 3 süperstar için de sezon sonunu işaret etti. Sarı Kırmızılılar, bu kez de takımın eski yıldızını sezon sonu kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk planları yapan Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun kadro çalışmalarını yürütüyor. Cimbom, bonservisi Manchester United'da bulunan eski oyuncusu Alex Telles'i transfer etmek istiyor. 2020-2021 sezonunda Porto'dan 15 milyon euroya transfer olan Alex Telles bu sezon başında La Liga ekiplerinden Sevilla'ya transfer oldu. Bu sezon şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne katılmak isteyen Aslan, eski sol beki Alex Telles ile güçlendirmek istiyor. 2014-2015 yılları arasında sarı kırmızılı formayı giyen Brezilyalı oyuncu, 60 maçta 2 gol, 4 asistle oynadı. Galatasaray dış transfer için büyük uğraş verirken bir yandan da iç transferde çalışmalar devam ediyor. Öncelik, Arjantinli süperstar Mauro Icardi'nin kadroda tutulması. PSG Teknik Direktörü Christophe Galtier, Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Mauro Icardi hakkında geçtiğimiz günlerde, Icardi yeni sezon planlarımız arasında yer almıyor ifadelerini kullanmıştı. Fransız basınında yer alan haberlere göre de başkent ekibi, Arjantinli Yıldız ile kesin olarak yollarını ayıracak. Bu gelişmeler üzerine gaza basan Cimbom, 30 yaşındaki futbolcuyla geleceği hakkında görüştü. Sarı kırmızılı ekipte kalmak isteyen ve yönetime, siz PSG ile anlaşın. Ben kalmak isterim, diyen tecrübeli oyuncu için çalışmalar hızlandı. Aslan'da geleceği en çok merak edilen isimlerden biri de Victor Nelsson. Avrupa'dan birçok talibi olan Norveçli oyuncu için sezon başında İspanyol ekibi Sevilla ciddi şekilde bastırmıştı. Galatasaray'dan, Marco'yu 12+3 milyon euroya kadrosuna katan Endülüs ekibi, Nelsson için de resmi teklif yapmış ancak yönetim kabul etmemişti. En ciddi teklif Sevilla'dan gelirken, İtalyanlar da 24 yaşındaki stoper için devreye girdi. Milli futbolcumuz Merih Demiral'ın formasını giydiği Atalanta, Nelsson'a talip oldu. Todofichajes'in haberine göre, lacivert siyahlılar, yıldız oyuncu için oldukça ciddi. Haberde, başarılı stoper için Galatasaray'ın 20 milyon euro bonservis belirlediği kaydedildi. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.